Merhaba. Uluslararası piyasalar son derece karışık günler geçiriyor. Aşırı iyimserlik, aşırı kötümserlik arası gidip gelirken Türkiye'de dolar T L son derece sakin. Hiçbir hareket yok. Bu iyi bir şey mi yoksa yaklaşan bir fırtına öncesi sessizlik emaresi mi? Bu videoda bunları tartışacağız. Hadi başlayalım. Evet, uluslararası piyasalar son derece karmaşık günler geçiriyor. Aşırı iyimserlikten aşırı karamsarlığa gidip gelirken Türkiye'de gerçekten çok sakin bir piyasa var. Ve borsa rekorlara koşuyor. Dolar T L'de hiç kıpırdamıyor. Bu iyi bir şey mi dedik? Bu tam bir fırtına öncesi sessizlik. Çünkü bunun yanıtı aslında uzun zamandır üzerinde durduğumuz yine dış ticaret verisi rakamlarında saklı. on milyar doların üzerinde sadece Temmuz ayında açık vermişiz. Evet, yanlış değil. Sadece Temmuz ayında on milyar dolar. Yani biz uluslararası piyasalardan bir iki milyar dolar arayıp aa şöyle başarılı olduk şöyle filan derken, yani biz demiyoruz da ekonomi yönetimi söylerken bir ayda sadece on milyar dolar dış ticaret açığı vermeye devam ediyoruz. Yani bunun sebebini burada aylardır anlatıyoruz. Döviz kurunun fazla ucuz kalmış olması. Yani uygulanan ekonomik model neyse, ortada bir model varsa bu modelde rekabetçi bir kur söylemiyle yola çıkıldığı için ortada da rekabetçi bir kur olmayıp onun tam tersine aşırı değerli bir T L olduğu için ama onun dışında o aşırı değerli T L'nin de hiçbir şekilde T L'de kalmanın avantajlı olmadığı bir ortam olduğu için ekonomik model tamamen kendi kendini imha etmeye meyilli şekilde devam ediyor. Bu böyle devam edebilir mi? Hayır, devam edemez. O açıdan bir an önce burada bir hareketlenme başlayacak. Burada kalmasının tek sebebi uzun zamandır K K M dönüşleri anlatıyoruz. Ağustos ayında, Şubat ayındaki o yüklü şirket K K M'lerinin dönüşlerinin bu aya denk gelmesi. O açıdan hazineye fazla yük olmasın diye uğraşılıyor ama çok daha büyük yükleri aslında üstleniyorlar. Bu doları burada zapt etme adına. Evet ya tabii dolar diyoruz da bu döviz kuru ile ilgili genel olarak eurosu, pound'u hepsiyle yani bütün dünyaya dış ticaret açığı vermeye devam edeceğiz dünyaya karşı. Bu da büyük bir sorun olarak gündeme geliyor. Ne olacak? Tabii ki eninde sonunda devalüasyon bir dalga daha ne kadar baskıda tutulursa o kadar fazla bir ihtiyaç oluyor yukarı doğru. Maalesef gram altında ve dolar T L'de bu hareketleri çok yakında göreceğiz. Zaten bu biliyorsunuz uzun zamandır üzerine değindiğimiz konu. Bu hafta tek videoda bütün piyasaları toplamaya çalışacağım. Tatildeyim ama sizi yalnız bırakmak istemedim. O açıdan hızlıca grafiklerimize bakmaya başlayalım. Dolar T L on yedi elli beş trend takip seviyemiz. on yedi elli beşin üzerinde kaldığı sürece trendi yukarı biliyorsunuz net şekilde bir süredir takip ettiğimiz bandın içerisindeyiz. O bantta on dokuz yirmi beş üst sınır, on yedi on alt sınırı artık. O bandın içindeyiz. Öyle dolar T L şöyle Rusya'dan şöyle para gelecek böyle bakın ne gelirse gelsin zaten alacak o kadar çok aşağıda alıcı birikti ki bu dış ticaret rakamları bunun göstergesi. O açıdan Şöyle para girecek, böyle para girecek, şöyle korku. Bu tip korkular dolar fiyatı aşağı geçici olarak inebilir, kalıcı olarak inemez. O açıdan hareketler mecburen yukarı yönlü olmaya devam etmek zorunda maalesef. Haftalık uzun vadeli grafiklerimize bakıyoruz. Orada biliyorsunuz Fibo kanallarımız mükemmel çalışmıştı. Geçen yazdan itibaren bu bantlar. Bu bantlarda şu anda o üst bandın içerisindeyiz. O üst bantta yirmi bir otuz yukarıda, aşağıda on dört seksen var. Muhtemelen yirmi bir otuza doğru bir hareket gelecek. Oradan bir sakinleme. Ama biliyorsunuz daha önceki haftalarda işlediğim bu hareketin minimum hedefleri yirmi üç civarı olması gerekiyor ki bir sakinleme olasılığı da olsun. Ama bandın üst kısmı biliyorsunuz bir sonraki Fibo kanalı otuz bir T L civarında. O açıdan üzerinde bir süre daha ne kadar burada baskıda tutmaya çalışırsak üst banttaki aralık oraya doğru gitmeye başlıyor. Geçen haftada dile getirmiştim. Bir süredir dile getiriyorum. Bakın Türkiye'nin önünde artık uygulanan ekonomik hatalı modelin modelse götürdüğü bizi götürdüğü yer ya stagflasyon, yani enflasyonla beraber sert durgunluk ki şimdi kredi kanallarında biraz sıkıştırmayla buna doğru mu evriliyoruz tartışmaya başladık. Öte yandan yok biraz daha kredi musluklarını açmak zorunda tekrar kalırlarsa o zaman zaten hiperenflasyona doğru hızla gidiyoruz ve ya çifte kura doğru gideceğiz doları böyle baskıda tutmaya kalkarlarsa ya da dolar zaten devlet eliyle devalüe edilecek ve çok daha sert bir şeye doğru evriliyoruz. Onun için çok temkinli ve dikkatli olmamız gereken günlerdeyiz. Hata yapma lüksü kalmadı. Arayışlar Rusya'dan şöyle olacak böyle olacak. Bakın o tehlikeli sular neden tehlikeli sular? Çünkü BRICS ülkelerine davet edildiğimiz konuşuluyor. Evet, BRICS ülkelerinden biri olalım, iyi, hoş ama şu ana kadar batıya o kadar entegre bir finansal sistemimiz var ki bir gecede siz BRICS'e üye olacağım, ben Rusya ile dış ticaret açığımı şöyle kapayacağım filan dediğiniz zaman Türk bankacılık sisteminin yeni risklerini de içine sokmuş oluyorsunuz. O yüzden çok dikkatli alanlar bunlar. O kararlar majör kararlar. Rusya gibi uluslararası piyasaların dışına itildiğiniz anda başka bir şeye evrilmeye başlıyor işler. O açıdan bunu böyle çok kolay bir hikaye gibi sunmamak lazım. Bunu destekliyorum veya karşısındayım demiyorum ama bunu yapmaya karar verirseniz bunun sonuçları çok enteresan ve sert olur. O açıdan dikkatli yol alınması gereken bir patika bu. Evet, gram altın, gram altın grafiğinde bin artık trend takip seviyemiz oldu. Biliyorsunuz orada güzel bir hareket oldu önceki haftadan itibaren ons bacağı sayesinde özellikle. Burada uzun vadeli çok sert yükselişler beklediğimi biliyorsunuz iki binlere doğru ama kısa vadedeki hedeflerimiz bin yüz kırk ve bin iki yüz otuz. Bu kısa vadeli formasyonun buralara doğru evrilmesini bekliyorum. binin üstünde kaldığı bir sürece herhangi bir sorun gözükmüyor. Gram gümüş, gram gümüş de bir yükseliş hareketi yaptı biliyorsunuz. Hatta altından daha da sert yaptı. Şimdi trend takip seviyemiz artık on bir otuz. Kısa vadeli bakanlar için on bir otuz aşağısı günlük kapanış bir sat sinyali olur. Ancak orta vadeli olarak biliyorsunuz on altı, on yedi kırk, yirmi üç orta ve uzun vadeli hedeflerimiz. Oralarında çok uzak vadelerde olmadığını tahmin ediyorum. Uluslararası piyasalardaki karışıklık biraz daha devam edecek. Özellikle videonun geri kalan bölümünde bunlara değineceğim. Gram gümüşü de trend takip seviyelerini lütfen yakın takip edelim. on bir kırk yedilerde kapanış yaptı haftayı. BİST yüz, evet BİST yüz çok kuvvetli bir rally yaptı. Biliyorsunuz birkaç hafta önce bir omuz baş omuz olasılığından söz etmiştik. Daha sonra orayı kırdı. Kırarsa pozitif demiştik. Kırdı. Yükseliş sert gelişti. Şu anda yükselişi çevirecek bir şey görmemekle beraber haftalıkta uzun süredir devam eden bu uyumsuzluk var. O biraz rahatsız ediyor beni. Hızlı yükseliş, bakın T L bazında baktığınız zaman tabii ki yükselişin uzun yıllar, hele hiperenflasyon senaryosuna dönülürse uzun yıllar bu rally'nin devam edeceğini konuşabiliriz. Ama tabii ki temkinli olmakta fayda var. Biz ne yapacağız? iki bin altı yüz altmış altı üzerinde kaldığı sürece BİST yüzün trendinin yukarı devam ettiğini söyleyelim. Ama tehlikeli sulara geldik. Bu andan itibaren ben temkinliyim. Özellikle bu uyumsuzlukla ilgili ilk dönüş emaresinde kaçarım oyundan ve uzaklaşırım. Onu ciddiye alalım. Özellikle trend takip seviyesine dikkate alalım. BİST yüze dolar bazında bakarsak orada biliyorsunuz geçen hafta yüz kırkın üzerindeki kapanışları beğenmiştik ve orada kuvvetli bir hareket geldi. Dolar bazında rally geldi. Şu anda artık trend takip seviyemiz yüz kırk yedi, yüz ellilerin üstündeyiz ama yüz kırk yedi üzerinde kaldığı sürece dolar bazında, ama doların ucuz kalmış olması beni rahatsız etmeye devam ediyor. Uzun vadeciler için özellikle dolar bazında takip ediyoruz. Bir anda resmi negatife çevirebilir. O açıdan uzun vadeci de olsanız kısa vadede iyi alım olanaklarını yakalamak için takip etmeye mecbursunuz. Bugünlerde özellikle dolar ucuz kaldığı için dolardaki ani hareketler BİST yüz takibiniz açısından da önemli. BİST Bankacılık Endeksi, orayı biliyorsunuz çok ucuz kaldığı için takip ediyoruz ama bankacılık sistemindeki riskler devam ediyor. Videonun başında da anlattığım gibi Türkiye yol ayrımlarına doğru itiliyor. Özellikle siyasal arenada burada alacağı herhangi bir manevra bankacılık sistemini çok farklı yerlere götürebilir. Tersinde bazı yardımlar alabilir ama sistemik olarak ilginç bir ayrımdayız. iki bin beş yüz bölgesi çok önemli. iki bin dört yüz altmış beş benim hedefimdi. Oraya geldi. Şimdi artık iki bin beş yüzün üstündeki, iki bin dört yüz altmış beşin üzerindeki kapanışlar yeni bir evreye doğru götürebilir BİST bankacılığı. Ama şu anda iki bin üç yüz yirmi üzerinde kaldığı sürece trendi devam etmekle beraber birazcık temkinli bakıyorum. Özellikle bütün iyimser bilançolara rağmen gelebildiğimiz nokta bu. Bunun üstü yeni bir sekansa, yeni bir döneme geçiş olur. Biliyorsunuz bankacılık hisselerinde yükseldikçe yabancılar satmaya devam ediyor. Devam ederler. Az kaldı ama hala devam edebilirler. Orayı takip edeceğiz o açıdan yabancıların davranışları, Türkiye'ye olan ilgilerini takip etmek açısından. Uluslararası piyasalara hemen geçelim. NASDAQ. NASDAQ on iki bin dokuz yüz yirmi günlük kapanışlar, NASDAQ vadelilerde kapanış için trend takip seviyemiz. Haftalıkta on iki bin altı yüz yirmi. Bakın geçen hafta Nasdaq'ta iki yüz günlük ortalamaya, iki yüz günlük üstel ortalamaya değme olasılığını tartışmıştık. Kuvvetle oraya gittik. Hafta başı biraz dalgalandı. Daha sonra aşırı iyimser bir havayla oralara kadar gittik. Neydi aşırı iyimser hava?
Önceki haftanın devamı. Evet, Fed Powell ne kadar Fed üyeleri negatif konuşsa da, yani biz faiz arttırmaya devam edeceğimizi söylesek de piyasa her Fed üyesi konuşmasında biraz satış yiyip yükselişe devam etti. Ya bunlar yapamazlar kafasında. Ama maalesef stagflasyon anlatıyorum. Bir buçuk iki yıla yakın zamandır ve dünya stagflasyona girdi. Yani enflasyonla beraber, yüksek enflasyonla beraber durgunluğa girdi resmen. Şimdi bundan çıktığına dair görüntüler geliyor. Nedir? İşte işsizlik rakamları iyi geliyor. Bakın işsizlik rakamlarının iyi gelmesi kötü haber diye yorumlanmıştı zaten, maalesef öyle de oldu. İşsizlik rakamı cuma günü iyi geldiği anda, onu da niye iyi geldi? İnsanlar ikinci, üçüncü işleri alıyorlar. Rakamlar biraz ondan şişik. Detaylı baktığınız zaman bu ortaya çıkıyor. Çünkü initial claims dediğimiz, yani işsizlik başvurularında aslında artan bir sıkıntı var. Ama aynı kişiler ikinci, üçüncü işi alıyorlar ki ve işe alımlar artmış oluyor. O açıdan bunlar lagging indicator, yani geriden gelen göstergeler olduğu için Amerika'nın aslında girdiği stagflasyonun en güzel göstergesi. Ama Fed kendisini bu rakamlarla bağladığı için işler iyiymiş gibi algılandığı için mecbur faiz arttırımlarına devam etmek zorunda kalacak. Ama Eylül ayına kadar onunla ilgili bir vakit var. O açıdan şimdilik teknik göstergeleri yakından takip edeceğiz. Verdiğim trend takip seviyenin üzerinde olduğu sürece orta uzun vadede yönler yukarı gözükmekle beraber iki yüz günlüğün öyle bu kadar kuvvetli bir ralliden sonra o kadar rahat geçilmesini beklemiyordum. Oradan sektik. Şimdi o bölge sıkıntı yaratmaya devam edecek. Üstüne geçsek bile benim için short sinyali, bu hafta bir tweet atmıştım shortladığıma dair Perşembe günü ve biliyorsunuz Perşembe biraz daha yükseliş zorladılar. Cuma günü yıkım oldu, sert satışlar oldu yani. Daha sonra az hafif toplayarak günü ekside kapattı. Ama artık o bölgenin önemi kanıksandı. Şimdi bazı iyimser haberler getirmeye çalışsalar da resim netleşmeye başladı. Ağustos ayı, bakın uzun vadeli grafiklere şöyle bir baktığınız zaman bu hafta size iki tane önemli grafik vereceğim. S and P'nin, Amerika'nın en büyük beş yüz şirketinin endeksinin iki bin sekiz, bin dokuz yüz otuz yedi ve iki bin bir krizleriyle benzerlik gösterdiği bir grafik var. Ekranda gördüğünüz grafikte beyaz olan bugünkü S and P, sarı olan iki bin sekiz yılı, mavi olan bin dokuz yüz otuz yedi yılı ve kırmızı olan iki bin bir yılı. Bakın çok büyük bir benzerlik içerisinde son dönem hareketleri ve daha sonra hepsinde ya birazcık daha yükselip dönüş yapmış, sert dönüşler o grafiklerin devamında, ama bazısı direkt buralardan düşmeye başlamış. O açıdan önümüzdeki haftalar, günler uzun vade içinde çok önem taşıyor. Bakın bin dokuz yüz otuz yedi ile ekonomik olarak daha önce kanalımdaki ilk videolarda değinmiştim. Geçmişlerle, stagflatif dönemlerle ilgili benzerlikler, İkinci Dünya Savaşı öncesi bin dokuz yüz otuz yedi ile yakın bir kıyaslama üst üste koyduğunuz zaman bin dokuz yüz otuz yedi grafiğiyle olan benzerlik eğer aynı şekilde devam ederse, ki tarih tekerrürden ibarettir veya tarih kafiyelerle kendini tekrar eder gibi yaklaşımlarla baktığınız zaman bu grafiğin tekrar etmesi halinde teknik olarak da S and P'nin iki bin otuza kadar olan şekli önümüzdeki gibi olacak. Yani iki binlere doğru bir sert düşüş, daha sonra o orta vadeli oradan ikiye katlayan bir yükseliş. Ama önümüzdeki yedi sekiz sene gerçekten bu doğrultuda giderse, ki savaş, İkinci Dünya Savaşı zamanıdır bu, benzerlik gösterebilir ki ben biliyorsunuz üçüncü Dünya Savaşı'nın içine girdiğimizi düşünüyorum. O açıdan yeni cepheler, olasılıklar var. Maalesef Spekülatif dönemin kolay kolay geçilmesini beklemiyorum. Bunu yakından takip edeceğiz. Bu biraz uzun vadeli bakış açısı. Kısa vade S and P beş yüze bakarsak dört bin elli beş üzerinde kaldığı sürece teknik olarak yukarı olmakla beraber o da iki yüz günlük üstel ortalaması çarptı. Orası geçilmediği sürece sıkıntı devam edeceğini düşünüyorum. Geçilse de üstünde kalıcılığı kolay değil. Düşüş açısıyla geliyor. O açıdan maliyetler yukarıdan baskı yaratacak. Dow Jones otuz iki bin trend takip seviyemiz otuz iki bin üzerinde kaldığı sürece trend yukarı olmakla beraber otuz binde biliyorsunuz onun iki yüz haftalık ortalamasından sekmişti. Şu anda enerji fiyatları Dow Jones'un için önemli. O son günlerde daha düşük performans gösterdi. Yakından takip edeceğiz. Bitcoin, evet, Bitcoin öncü gösterge olmaya devam ediyor benim için. Son yükselişe katılmadı. Biraz önden yükseliş yapmıştı. Nasdaq sert hareketlerine çok katılmadı. Şimdi önümüzdeki günlerde yakından takip edeceğiz. Benim için trend takip seviyeleri önemli. yirmi üç bin iki yüz elli günlükte, yirmi iki bin dört yüz haftalıkta bu seviyelerin aşağısındaki kapanışlar trendde aşağı yön sinyal, üstündeki kapanışlar yukarı yön sinyal. Ancak çok uzun zamandır yatay olduğu için böyle fake günler olabiliyor. O açıdan dikkatli olacağız. Bugünlerde böyle majör büyük trade'ler yerine kısa giriş çıklarla trade edebilirsiniz. Majör dönüşler için henüz erken ama sarkma ihtimali bu söylediğim seviyelerin aşağısında, özellikle yirmi iki binin aşağısındaki kapanışta bir yeni dibe doğru sarkma olabilir. Yükselişte yirmi üç bin beş yüzlerin üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü devam edebilir. Evet, emtia piyasasına da şöyle hızlıca bir bakıyoruz ve kapatıyoruz. Altın bin yedi yüz yetmiş haftalık çok önemli trend takip seviyesi üzerinde kaldığı sürece yön yukarı, hafif üzerinde kapattık. bin yedi yüz kırk günlükte, bin yedi yüz yetmiş haftalıkta kritikte. Üzerinde kaldığı sürece yön yukarı. Fizikilerde sıkıntı devam ediyor. Comex'ten fiziki çekilmeye devam ediyor. Bu nereye kadar devam edebilir? Ben bunun arkasının gelme ihtimali hala bu kadar paper trading, yani ekran fiyatı baskısının devam etmesinin kolay olmadığını dile getirmiştim. Hala da ısrarım var. Gümüşe baktığımız zaman zaten daha da belirgin oluyor. Gümüş de on dokuz yetmiş günlükte, on dokuz kırk haftalıkta trend takip seviyelerimiz var. on dokuz yetmişe kadar test etti Cuma günü sert dolar yükselişiyle ama aşağısını kırmadık ve tekrar oralardan tepki verdik. Özellikle on dokuz kırk aşağısı kapanışlar gelirse yeni bir düşüşe doğru veya ikinci bir dibe doğru bir hareket potansiyeli olmakla beraber hala hareketin fiktif olduğunu, uzun vadeciler için alım fırsatlarının devam ediyor. Bakın fiyat düştüğü zaman üzülmemeniz için portföy sepetinizde bir miktar bulundurmanız lazım. Düşerse ekleyebilmeniz lazım. Sürekli paranızı aynı ürüne full girdiğiniz zaman böyle bir imkandan yararlanamıyorsunuz maalesef. Altın gümüş rasyosu önemli biliyorsunuz. Aşağı kırdı. Zirvede yakaladık ve öncü sinyaldi biliyorsunuz. Şimdi seksen dokuz kırk günlükte, doksan bir haftalıkta çok önemli. Bunların aşağısında kaldığı sürece altın gümüş rasyosu aşağı, uzun vadeli aşağı ve değerli metaller yukarı anlamına geliyor. O açıdan yakından takip edeceğiz. Bu verdiğim rakamları biliyorsunuz, o zirveden dönüşü bütün değerli metallerin bu kısa vadeli kalkışını öyle yakalamıştık. Platin dokuz yüz dolar günlükte, sekiz yüz seksen dört dolar haftalıkta takip seviyemiz güzel bir hareket yaptı. Özellikle cuma günü Dipten güzel bir kalkış var. Uzun vadeli bir dip olma olasılığı var. Çok uzun zamandır baskı altında. Paladyum geniş bir dip yaptı. iki bin yüz günlükte, iki bin elli haftalıkta trend takip seviyelerimiz üzerinde kaldığı sürece trendi yukarı teknik olarak. Buğday baskı devam ediyor. Buğdayda uzun süreli baskının makro olarak devam edemeyeceğini tekrar tekrar söylüyorum. Grafik olarak düşük fiyatlarda seyrediyor. Ancak teknik olarak uzun vadede bence bunlar alım fırsatı ama teknik illa ben pozisyona girmek istiyorum derseniz yedi yüz seksen yedi üzeri günlük kapanışlar gerekiyor. Üzerindeki kapanışlarda kısa vadede de al sinyali üretecek. Şimdilik uyumsuzlukla baskı devam ediyor. Brent petrol en önemlisi, onunla enflasyonu bastırmaya çalışıyorlar. Ama Brent petrolün yüz doların altındaki kalıcılığı, bakın doksan yedi doların özellikle iki yüz günün altındaki kalıcılığı bir durgunluk işareti. Eğer resesyon olursa zaten bütün piyasalar için negatif bir şey olacak ve Brent petrolün aşağı gidişi iyi bir sebeple olmuyor. Eğer baskı aşağı doğru devam edecekse o zaman risk piyasalarında, özellikle hisse senedi, kripto paralarda çok daha aşağı hareketlerin devamı mümkün olacak. O açıdan öyle takip edelim. Bütün ürünleri hızlıca toparlamaya çalıştım. Zor ve dalgalı günlerden geçiyoruz. Unutmayalım, bu yılın hala mottosu, yani bu yılın prensibi kar cebe yakışır. Trendlerinizde kısa vade, orta vade ciddi karlar elde ediyorsanız ben çok uzun vadeciyim deyip kalmayın. Karlarınızın bir kısmını en azından kara cebe atın. Daha sonra onları diğerlerini de karlı o şekilde trail etmeye çalışın. Yani karlı stoplarla, yani karı masada bırakmadan takip etmeye çalışın. Evet, bunlar biliyorsunuz iki bin yirmi iki başından beri üzerinde durduğum kurallar. Sepetinizi de doğru organize etmeniz lazım. Tek ürüne girmeyin. Sepet yapın. Kar edenden karınızı alın, zarar edenleri takip edin. Ama uzun uzun zararlarda, uzun aylar pozisyonlarda da kalmamakta fayda var. Hepinize böyle zor günlerde çok dikkatli, bol kazançlı, harika günler diliyorum.